Merhaba çocuklar. Ben Halide Hatun İlkokulu Ana Sınıf Öğretmeni Fatma İciler Şahan. Evde kaldığımız bu günlerde beraber bir etkinlik yapmaya ne dersiniz? Gördüğünüz gibi bunun için bol miktarda pompona ihtiyacımız var. Şimdi sizlere pomponun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Pompon yapmak için ip ve sandalye kullanıyoruz. İpimizi sandalyemizin bacağının etrafına güzel bir şekilde sarıyoruz. İpimizi sardıktan sonra aralarında iki parmak boşluk bırakacak şekilde sıkı bir şekilde bağlıyoruz. Bunun için ailemizden, aile büyüklerimizden birisinden yardım alabiliriz. Şöyle parmağımla ölçüyorum. İplerimizi bağladıktan sonra şimdi sıra geldi onları kesmeye. Oyunumuza müzikle başlıyoruz. Müzik çalmaya başladığı anda pomponlarımızı topluyoruz, yakalıyoruz ve kasenin içine atıyoruz. Müzik durduğu anda ise toplamayı bırakıyoruz. Sonra tekrar müzik çalınca yine toplamaya devam ediyoruz. Sıra geldi pomponlarımızla oyun oynamaya. Bu oyunu iki ya da daha fazla kişi oynayabiliriz. Bunun için pomponlara, mandal ve kaseye ihtiyacımız var. Haydi oynamaya başlayalım. Önce kırmızı pomponlarımızı topluyoruz.
Kırmızı pomponlarımızı toplamayı bitirdik. Şimdi sıra onları saymaya geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakalım diğer kasede kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunun arkasından diğer pomponları da aynı şekilde toplayabiliriz. Ayrıca pomponlarımızla örüntü çalışmaları da yapabiliriz. Ben sizler için örnek kartlar hazırladım. Şimdi bu kartlardan birisini hemen yapmaya başlayalım. Kartımı önüme koyuyorum ve mor, mavi, mor, mavi diye pomponlarımı sıralamaya başlıyorum. Mavi, mor, mavi, mor, mavi. Bir kartım daha var elimde. Onda ise mavi, beyaz, kırmızı, mavi, beyaz, kırmızı diye örüntümüz devam ediyor. Son kartımda ise kırmızı, mavi, beyaz, mor. Kırmızı, mavi, beyaz, mor. Kırmızı, mavi, beyaz, mor. Kırmızı, mavi, beyaz ve mor. Siz de pomponları kullanarak farklı oyunlar bulup oynayabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.